Yahu Nebi Aleyhisselam kendisi bir ortama girdiği zaman ayağa kalkmasından bile hoşlanmıyordu. Bundan dolayı da sahabiler kalkmıyorlardı. Bugün adam emekliye emekliye gidiyor şeyhinin yanına. Evliyaullah ya. Eteğini öpüyor, ayağını öpüyor ya da yere yatıyor. Şeyhim üzerime bassın, yürüsün, gitsin diyor. Ve o da bunu yapıyor. Önünde insanlar bayılıyor. Baygıntı geçiriyor, bağırıp çağırıyor. Sesleri eşeklerin sesi gibi çığırıyor. Demiyor ki siz ne yapıyorsunuz, haddinizi aşmayın. Demiyor da bundan hoşlanıyor. Hatta şahit olunan bazı vakalar var. Adam içeri giriyor güya şeyh, güya evliyaullah yani. İçeri giriyor, ayağa kalkılmadığı için adam kızıyor ona. Adamları mescitlerinden atıyorlar, dergahlarından atıyorlar, tarikatlarından atıyorlar. Niçin? Göstermesi gereken hürmeti göstermedi. E Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a uygulanan durum budur. Bunlara uygulanan durum budur. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiği zaman Medine halkı, ensarlar Ebu Bekir Sıddık'ın yanına koştular. Allah Resulü diye. Niye? Onun giyiminin, onun böyle hal ve hareketlerinin böyle diğerinden, yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan daha güzel olduğunu görünce dediler ki herhalde peygamber budur. Yahudinin bir tanesi mescide girdi. Ebu Bekir Sıddık'a döndü, dedi ki ey Muhammed bana dinini anlat dedi. Sen ne anlatıyorsun? Yani peygamberi ayırt edemiyor ashabının içerisinde. Evliyaullah budur. Ama bugün nasıl? Evliyaullah olarak tanınan insanlar belli başlı makamlar koyulmuş. Belli başlı elbiseler giyiliyor. Onların e, giydikleri, yedikleri, bindikleri hep bambaşka. E niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu yapmadı? Niye diğerleri yapmadı bunu? Bugün şirke ve küfre girmiş, her gün demokrasinin narasını atan, laikliğin narasını atan, önderlerle ve liderlerle oturmayı, onlarla yemek yemeye, aynı masada oturmayı, onların kendilerini aradıklarını ve dergahlarına ve mescitlerine geldiklerini öve öve anlatıyorlar. Bunlar evliyaullah olamazlar. Evliyaullah aha bizim Ahmet bin Hanbel'ler, İmam Ebu Hanifeler. Biri zehirlenerek öldürüldü. Diğerinin oğlu Salih anlatıyor. Babam öldüğü zaman üzerinde hala hapishanede yemiş olduğu kırbaçların izleri vardı diyor. Ve yetmiş bir yaşında çıktı hapishaneden, yetmiş yedi yaşında öldü Ahmet bin Hanbel. altı sene olmasına rağmen hala üzerindeki yaralar geçmedi. Kimdi bunlar? Kafir miydi baştakiler? Birçoğu değildi. Ama zalim o zulümlerine, dünyaya meyletmelerine karşı gösterdikleri tavırdan dolayı bu, bu hale geldiler. Nerede bugünkülerin tavrı? Adam demokrasi nöbetinde kim bu nöbeti tutarsa diyor cennetin anahtarını veriyor adam. Adam diyor ki kim işte salih kulların yüzüne bir defa bakarsa yüz yıllık ihlaslı ibadete denktir diyor. yüz yıllık ihlaslı ibadete. Niye Nebi Aleyhisselam Muaz'ına bunu söylemedi? Niye Enes'ine bunu söylemedi? Niye Ebu Bekir'ine söylemedi bunu? Niye Osman'ına söylemedi bunu? Benim yüzüme bakın, yüz yıllık ibadete denktir niye demedi bunu?